Her zaman kıymetliydi de.
Hayır hayır, gerçekten bak bu ara var ya bütün kurban ama şey bayram nöbetlerini alasım var o derece.
Gelecek ay 3 cumartesi tuttun muydu? Zaten sırf kaç para? 360 lira nöbet paranı. Sırf cumartesilerden.
Evet.
Artı 3 de nöbet öyle
Anne sizin devlette de öyle artı şeyler var mı mesailer?
var. 480 lira. Nilüfer sırf nöbet parası. Bir de fazla mesai olur 40-50 lira.
Şimdi Bucak'tan Goklan'a gidiyoruz.
Evet.
Burası Kadın Kuyusu mevki.
Kadın kuyusu.
Kadın Kuyusu'ndan Goklan'a doğru gidiyoruz. Gidiyoruz mu?
Gidiyoruz.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Ondan sonra burada yolumuz biraz daralıyor. Hafif Bucak sınırlarını çıkıyoruz gibi. Burada hafif <laughs> direksiyonda da Nilüfer var.
Bir de direksiyonda Nilüfer olunca iyice daralıyor.
Usta sürücü. Bir vites daha atalım mı? Kaçıncı vitesteyiz?
Hayır baba, atamayız. Üçüncü vitesteyiz, gayet iyi. Buradan polis memurlarına, trafik bölge sorumlularına, artı
Dikkat edelim. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne, Devlet Su İşleri'ne.
Karayolları Genel Müdürlüğü'ne, <laughs> hepsine selam gönderiyorum. Hepiniz benim bebeklerimsiniz. Fakirler ölsün. <laughs> Var ya öyle bir kız Porsche'una binmiş. Ne diyor ya? Everybody Facebook. Fakirler ölsün. Bunlar tabii ki benim hatam değil bebeklerim. Yollar çok bozuk çünkü. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan yol yaptı buralara hep.
Otoban gidişli gelişli.
Şu sağ tarafa da havalimanı yapacak yakında. Çünkü Goklan'dan iniş biniş çok yoğun olduğu için. Öyle yani. Oh yeah. Sinyalimi vermiş bulundum.
Maktayım. Yes bebeklerim.
Viraja girerken biraz yavaş oluyorsun.
Evet, gazı birazcık kısmış bulunmaktayım. Evet bebekleri. Arabayı böyle kullanıyoruz.
Burası Aladağ burnu.
Acemiler ölsün istiyorum.
Burayı biraz virajı kaldırmak için burnu kestiler.
<laughs>
Yakında yol düzelecek.
İnşallah.
Evet inşallah. Bak kartal ışkana çırpmadan termikten faydalanıyor. Burası Aladağ ikinci burnu. Orada geçeceğiz virajlı. Burada da biraz gaz kesiyoruz tabi.
Tabii ki.
Burayı da biraz kırmışlar taşlarını, burayı da düzeltecekler herhalde.
Burası sola mı dönüyordu baba?
Evet. Burada doğalgaz hattı var Antalya'ya giden.
Şu arkamızdakiler Arif Çelikgil mi?
Doğalgaz boru hattı. Kim o? Biraz ortaya yapacak.
Hayır değillermiş. 32 plaka olunca bir şey yaptım bir anda onlar diye düşündüm. Güllü Alagil'den başlarız değil mi? Ha?
Olur.
İstersen teyzemleri bir ara anne öyle başlayalım. Onlar neredeyse.
Yok yok, onlarla şey etmeyelim gari.
Güllü Alagil'le mi başlayalım?
Biz kendimiz şey yapalım. İstediğimiz yere denk gelirse onlar otururlar aşağı biz yukarı dediği gibi fark etmez. Buradan sağ tarafa doğru Dereköy'e, sol tarafa doğru da Kestel Ovası'na gidiliyor değil mi?
Yavaşlayalım biraz.
Geldik mi be?
Yok, biraz daha var.
Güllü Alagil'e geçiyorum ben. Tamam mıyız?
Tamam.
Yoksa en son mu oraya geçelim? Oradan direkt gidelim.
Yok, Güllalan'ya gidelim.
Ha?
Güllalan'ya gidelim.
Mezarlığa uğrayacak mıyız?
Dün uğradık. Sola gidiyorsun yavaşça. Güllalan'ya gidiyorsan. Burası Goklan Mezarlığı. Goklan Mezarlığı sağ tarafa doğru Goklan'a gidiyor. Sol taraf Kestel, Kuşbaba yolu mezarlığımız. Goklan Mezarlığımız. Leyleklerimiz.
Ay ne güzeller.
Leyleklerimiz. Burası benzinlik. Şöyle tekrar bakalım.
Sağ tarafa doğru dur. Ben oradan arabayı şeye park edeyim.